Arkadaşlar bugün de bu gizemli kutuların içinde acaba neler var? Onun videosunu çekiyoruz bugün. Esila meraklandı bile bakıyor. Evet, devam ediyoruz.
Ama benim kutumda aş.
Arkadaşlar Esila çok istedi. Sen de otur anne, sen de otur dedi. Ben de mecbur ne yapayım Esila'yı böyle kırmamak için. Ben de oturdum kutularımızın başına. Şimdi ben ne demiştim Esila? Mavi mi seçtim ben kızım?
Evet, ben de keskinti miydi? Ben keskinti sevmiyorum.
Ha, bu tiksintinin rengi ya yeşil. <laughs> Tiksinti istemiyor. Tamam o zaman ben açıyorum. Hazır mısınız?
Ben de seviyorum.
Öncelikle kutularımızı açmadan bu videoyu beğenmeyi, olmayı
Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
unutmayın. Evet, şimdi teşekkür ederiz. Ben açıyorum o zaman.
Aç.
Çok heyecanlandım gerçekten.
Bu kutular acaba sihirli mi? Donacaksın onu açtığında.
Çok korkarım. Ya sihirliyse? Hayır, istemiyorum.
Sihirli oyuncak. Hadi aç.
Hazır mıyız?
Ama bu kutunun içinde neler var?
Tamam, açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kötü bir şey çıkarsa Esila dur. Çok korkuyorum.
Korkma.
Ya kötü bir şey çıkarsa? Açıyorum o zaman. Açtım.
Bak.
Esila sen bana verir misin? Ben bakmak istemiyorum.
Al.
Oh! Na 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 na. Kürek çıktı. Ya inanmıyorum. Başka neler var?
Şu kutuyu aç.
Tamam, küreği koydum oraya.
Şu kutuyu aç.
Küreği kim koydu acaba ve ne için koydu Esila?
Bilmem.
Allah Allah. Bu ne anlama geliyor ki? Ay, korkmaya başladım.
Hayır, şunu açayım. Zorlayacağım.
Başka vardır içinde bence. Var mı? Aa, bir tane bir araba çıktı. Çok güzel. Barbie'nin arabası mı yoksa bu cadının arabası mı?
Valo! Cadının.
Ay, çok korkuyorum.
Bak başına çıktı.
Aa, bir sürü arabalar çıktı. Bunlar neden? <laughs> Esila ne yaptın?
<laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız? Bir tane bir yani pasta çıktı.
Şimdi şunu aç.
Bir dakika. Sıra sende o zaman. Ben de tamam bu kadar çıktı. Arabalar ve kürek çıktı. Bir de pasta çıktı. Bunlar ne anlama geliyor bilmiyorum ama
Keşke bunu açsaydım. Keşke bunu açsaydım.
evet ya, keşke bunu açsaydım. Tamam o zaman. Onda ne var bilmiyoruz ama en son bırakalım onu.
Tamam. Sen.
Sende sıra. Esila sende sıra.
Hayır, ben istemem. Ben kötü bir şeyler istemem.
Ne biliyoruz, belki içinde kötü şeyler yok.
Sen açacaksın. Yani o hani kaplan koydun ya.
Kaplan mı? Kız nereden biliyorsun kaplan olduğunu? Bilmiyoruz ki bir şey Esila.
Sen açacaksın hadi.
Tamam. Bunu ben mi açayım?
Tamam.
Tamam, güzel otur Esila.
Ay çok korkacaksın çok.
<laughs> Arkadaşlar ya görüyor musunuz? Ben korkmak istemiyorum.
Acıdı.
Bundan korkuyorum. Bunda kötü bir şey var. Ben korkuyorum ve istemiyorum.
Ay! Kaçırım ama.
Ya of, Esila aç dediyse açıyorum o zaman. Tamam.
Aç.
Tamam o zaman hazırız. 1, 2, hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır.
2, 3.
Ay
Ay, bir kuyruk gördüm orada.
evet.
Kuyruk gördüm. Verir misin bana? Ben uzanamıyorum. Ver bana Esila. Ay bakar mısınız? Ay çok korkunç. Bu nereden geldi buraya? Arkadaşlar kaplan mı aslan mı bu Esila?
Kan akıyor elinde.
Kan bakıyor. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Oo! Hayır istemiyorum. <laughs> Esila ne yaptın? Tamam o zaman. Başka ne var ya içinde? Sanki bir şey daha gördüm. Ay, ay köpek. Ay neyse ki bu o kadar korkutucu değil. Kız tamam. Tamam, köpek ve aslan çıktı. Haydi iki kutu da sen açacaksın Esila. Dur dur dur. Bekliyoruz şimdi. Ben aç deyince tamam mı kızım? Hangisini seçiyorsun? Bak iki beyaz, bir pembe, bir mavi. Bir de pardon yeşil kaldı. Hangisini seçiyorsun? Pembeyi mi? Tamam dur. Bir.
Güzel bir şey seçeceğim.
Tamam sen aç hadi. 1, 2, 3.
Vay!
Kız bu da gözüktü.
Güzel bir şey açtım.
Neyse ki bunu hop yaptım. Ha?
Güzel bir şey kazandım.
Aa evet. Dur arkadaşlar şunu şöyle kapatalım.
Tamam.
Oyunumuz devam ediyor çünkü.
Bak güzel şey.
Aa Esila'dan neler çıktı.
Güzel, güzel şey.
Ay dur dur.
Güzel şey.
Yavaş yavaş göster kameraya.
Güzel, güzel arabalar.
Arkadaşlar da görsün. Araba çıktı Esila'ya. Ay çok güzel arabalar bunlar Esila. Alparslan'ın arabaları kesin. Kesin değil mi? Sen koydun. Kesin sen koydun.
Ben koymadım valla.
Sen koymadın mı? Tacını düzelt. Tacını Esila, tacın düştü. <laughs> Tacını yukarı al. Heh. Tamam. Bakın ne güzel arabalar çıktı arkadaşlar.
Abi sen
Hot Wheels'ın.
şimdi sen aç. Bak bu kutunun içinde neler var?
Hay. Bu kutunun içinde neler var? Bir. Açayım mı?
Aç.
2 ve 3. Uhu, bana da araba çıktı. Bir tane yeşil araba.
Hayır.
Bir tane mavi araba.
Hayır, sen erkeksin.
Bir tane davullu oyuncak.
Sen erkek misin lan oğlum?
<laughs> Ben erkek değilim evet ama bu onlar bence Alparslan oyuncaklarını koymuşsun.
Sen erkek.
Kim koydu onu bile bilmiyoruz ki. Bir geldik ki kutular evin ortasında Esila. Kim koydu acaba? Bakın oyuncak bir balık. Kız ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bunda da Legolar. Bence Lego.
Bu kutulu içinden.
Tamam. <laughs> Bu kutunun içinde Esila var.
Ne?
Bu kutunun içinde Esila var.
Bu kutulu içinden.
İçinde. <laughs> Çok fena ya. Başladı yine ha. Tamam Esila. Şimdi iki tane kaldı lütfen.
Bu
O Esila oturur musun? Yüzün gözükmüyor. Otur kızım.
Oturuyorum.
Şimdi yeşil mi seçsem, beyaz mı seçsem?
Hadi.
Arkadaşlar yeşili seç diyenler beğeni atabilir mi? Bolca beğeni istiyoruz.
Hadi ya.
Beyazı seç diyenler abone olsun lütfen. Esila abone olmayanlar varmış.
Yok mu?
Esila.
Sana bunlar çıksın.
Arkadaşlar abone olursanız çok seviniriz.
Sana arabalar çıksın.
Esila yine koyuyor bakın.
Sana kaplan çıksın. Kürek çıkmasın.
Yeniden mi oynayalım? Onu mu istiyorsun? Tamam ama iki tane kutumuz kaldı.
Bana
İyi ben seçiyorum o zaman ya.
bunu sana köpek çıksın.
Esila bana bak.
Bu çıksın. Bana bu çıksın. Bana bu çıksın. Bana bu çıksın.
Esila açıyorum yeşili.
Aç.
Ama sen hiç odaklanmıyorsun. Daha bitmedi kutumuz. <laughs> Esila baştan yapıyor. Yeni bir kutu yaptı Esila. Bakın içine doldurdu da doldurdu. En son bunu bakacağız. Tamam. Açıyorum yeşili. Açtım.
Bak.
Ne var acaba?
Bak.
Şöyle alıyorum.
Yok. Al.
<laughs> Bu ne kız?
Evet.
Bu ne? Kanguru mu bu? Ne bu?
Sana da bu çıksın korkunç. Bana güzel şey çıktı.
Ya ama bana çok az şey çıktı. Sana hep şey iyiler çıktı ya. Küstüm.
Bana güzel şey çıktı. Ha ha şuna bak. <laughs> Bir kaplan almış, korkunç şey almış.
Tamam başka neler var? Bana verir misin? Ben uzanamıyorum Esila.
Bu benim.
Tamam sen göster o zaman Esila.
Tamam.
Neler çıktı? Kamerayı bir göster ama arkadaşların da görsün.
Al bakalım.
Ay çok güzel. Bu ne? Bunun ismi ne ya?
Bunun ismi canavar.
Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu baykuş değil mi?
Canavar onun ismi.
Bu garip bir şey kız bu.
Onun adı...
Yoksa ördek mi? Ayakları böyle dönüyor. <laughs> Ters gidiyor.
<laughs>
Tamam. Başka?
Hayır, korkunç ses seni.
Ha, bu benim mi? Tamam. Bu benim olsun o zaman.
Korkunç şeyler.
Ama arkadaşlar bakın, Barbie'nin köpeği değil mi bu? Büyük Barbie'nin köpeği değil mi? Kocaman köpek. Bakar mısınız? Değil mi Esila?
Onun yavrusu.
Bunlarla güzel güzel oyunlar çekebiliriz.
Maalesef onu
Bunu açıyorum o zaman. Son bu kutumuz kalmış. Son bir kutu.
aç. Aç.
Açayım mı?
Aç.
1, 2. Ay, açamıyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Kız yapıştırmışız ya buraya. Kim yapıştırdı bunu Esila? Cadı mı girdi yoksa?
Cadı girdi.
Kapı açık mıydı?
Açtı.
Ay, bu kutunun içinde neler var? Çok korkuyorum. Esila gelmiyor.
Açıyor.
Esila açılmıyor.
Al.
3. Aa. Dav dav dav. Bu ne ya?
Sana bu.
Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya?
<laughs>
Çıka çıka bu mu çıktı ya? Of. Bu ne ya? Maymun.
Sana korkunç, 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 korkunç.
Başka ne var acaba? Şöyle karıştırayım. Oh, bakalım bakalım.
Bana güzel.
Oy. Alparslan'ın arabası. Bir daha bakıyorum.
Bana güzel.
Bakalım şöyle bir karıştıralım. Karıştıralım.
Güzel.
Aha, çektim. Oo, Esila, bu araba bak. Bu arabayı beğendim. Tamam. Tamam, bu güzel.
Hayır.
Bunu beğendim. Aa, bunu da beğendim Esila. Çok güzel bir araba bu.
Onu alayım.
Bunu da çok beğendim. Ay, hepsini sen aldın Esila, ne yaptın? Esila bütün oyuncaklarımı aldı benim arkadaşlar.
Bu benim.
Bakın. Aa, çok güzel bir araba ya. İnanmıyorum. Bakın şuna. Ay, kız hemen aldı bu kız var ya bu kız.
<laughs>
Bu kız var ya bu kız. Esila.
Bu benim sana da.
Bitti bunların içindekiler. Ay, ben bundan çok korktum Esila. Çok korktum, çok korktum.
Bana bu, bana
Ya bakar mısınız şunun sıfatına?
bu. Heh? Bana bu güzel şey diye korkunç şey.
En son bu mu kaldı?
Bu da güzel şey.
Tamam. Otur ama otur, yüzün gözükmüyor Esila bak. Yüzün gözükmüyor. Otur kızım.
Hı?
Otur ama tırnağını yeme.
<gasps> Kirazı unuttuk.
Kirazı da mı koyacaksın içine?
Hı?
Hadi açalım, hadi bunu da ikimiz açalım. Hadi arkadaşlar son kutuyu.
Ondan sonra onun adı cadı olacak, tamam mı?
Tamam, kameranın önüne geçme lütfen. Hadi gel. Otur. İkimiz çekelim.
Hayır sen değil.
Kaldıracağız ikimiz.
Onun için ben sana korkunç şey koydum. Kendime güzel şey koydum.
O zaman göster ne koydun. 1, 2, 3. <gasps> Bu ne? Ay, hepsini almış Esila. Bakın bendeki çıkan oyuncakları bile almış ya.
Çok güzel.
Esila. Esila ya arkadaşlar.
Bebek.
Hepsini almış Esila. Başka ne aldın?
Bu bebek şeyi.
Tamam.
Sonra küçücük kürek.
<laughs> Bu kürek ne anlama geliyor? Ben onu anlamadım. Acaba yani bu gizemli kutuları buraya kim bıraktı? Onu düşünmemiz lazım Esila. Sen birini gördün mü?
Gördüm.
Kimi gördün? Ben görmedim.
Orada en önce biri yürüyordu.
Az önce biri mi yürüyordu? Hemen gidip bakmamız lazım arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Hoşça kalın.